Bugünkü videomda hem görev tamamlayacağız buradan hem de karakter çıkartmaya çalışacağız, biliyor musunuz? Sonra arkadaşlar buradaki görevleri tamamladıkça şuradaki şeyleri alacağım. Sonra şu jet o eğlence, sonra da bunlar çoğalacak. İşte ben şimdi şu olabilir dedim. Bir Tayland 5 savaş kazanmam lazım. Daha önce bir tane Tayland kazandım. 4 savaş oldu herhalde. İnşallah olmuştur. Ben şimdi burada şuradakileri alayım. Rico'lar çok güçlü ama arkadaşlar be. Rico'lar çok güçlü. Çanakkale geçilmez. Bugün arkadaşlar bir de 18 Mart. Yani Zafer Bayramı. Zafer Bayramı mıdır işte bilmiyorum. 9. olduk arkadaşlar ilk öncelikle. Yani eksi bir kupa yedik. 4 mü oldu? Yok, hala 3'teymiş. Çanakkale süzetmeyi açmış. Vay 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 vay. Çanakkale geçilmez. Acaba ben kendime bir tane gönüllü mü? Yok lan, hesaplaştım. Ve ben de Kaçın ondan, o bize saldırır. Ulan oyun takıldı. Lan Nehir Pro. Bu ne ya? Bazı kişiler çok sıradan isimler falan. Bakın bakın bakın, o onu alacak. Bak o onu alacak. Oha lan, ben onunla savaşamam ki. Tüh lan, anasını satayım. Ama ben onunla savaşamam ki ya. Alacak şimdi. Olsun be. Bu savaş şey. Aynı zamanda şuradaki kupaların çoğalması da iyi. Ha bakın şuradan bir şey var. Bunu vereyim.
Birlikteyim ben bunları. Çanakkale geçilmez. Nitay'la başka bir görevimiz var mı? Ne var, daha bitiremedim. Görevi doğru. 200. Çanakkale geçilmez. Ne biçim bir belki. Olabilir. Benim ama düşüncemin yanında bir emanetim. Bu bedeli zor. Bir kibarca eski tepki oldu. Tamam, internetim geldi. Ben bu çaldıkların arasında şey toplayan, güç puanları toplayan yalnız biriyim. <laughs> Tamam, tüh ya, anasını satayım. Olacak şimdi be. Bu ilk gözük. Uy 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 uy. Çanakkale geçilmez. Çifte hep kötü oynuyorum ben. Tekte birazcık iyi oynuyorum. Çanakkale geçilmez. Uy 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 uy, kaç kaç kaç. Etkisiz çünkü kalkanım vardı ha. Vurmasana lütfen. Bak bravo, birisi öldürdü. Bak dost olduk. Dost olduk Roza'yla. Bak Roza'yla dost olduk. Sen kimsin lan dostuma vurarsın? Değil mi Roza? Roza'yla dost olduk arkadaşlar. Şu an Roza. Gel hadi. Üzgünüm, beni vur dedim. Bak o ayı ona saldıracak. Çünkü benim dostuma vurdu. <gasps> Bak. Bak bak, bana vurdu. Dolandırıcı seni. Bana olsun be, olsun. 260 tane bize aldık. Şimdi bak. Çanakkale inşallah yine bir tane dost yapabiliriz. Arkadaşlar öncelikle ben şeyini yapacağım arkadaşlar. Şuradaki şeyini yapacağım. Nerede o şey? Neyse ya, bu kadar olsun bugünkü videoda.